Herkese merhaba. Bugün Ermenrich WT40'ı kontrol edeceğiz. Voltaj göstergesi. Bu, bir kablodaki veya fanın içindeki AC voltajını kontrol etmeye yarayan taşınabilir bir cihaz. Böylece bu, kabloyu hızlı bir şekilde belirlemenize veya evinizdeki elektrik kablosuyla ilgili sorunları önlemenize yardımcı oluyor. Cihazı kişisel projelerinizde ve evdeki onarımlarınızda kullanabilirsiniz. Gördüğümüz gibi çok iyi bir ambalajla, kaliteli bir kağıtla paketlenmiş. Şimdi nihayet bu şeyi açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Burada voltaj göstergesi var. O var. Uluslararası bir garanti ve kısa bir kullanıcı kılavuzu. Kılavuzu indirin veya QR kodunu ya da QR kodunu tarayabilirsiniz. Bu voltaj göstergesinin fabrika hatalarına karşı 5 yıllık bir garantisi olduğunu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten hoş. Dedektör temassız teknoloji kullanıyor ve AC voltajlarını iki aralıkta ayırt edebiliyor. 12 ile 48 volt ve 48 ile 1000 volt aralığında ve 48.000 volt aralığında ve ayrıca tespitlerine farklı şekillerde yanıt verebiliyorlar. Sinyal sesi frekansa bağlıdır. Gösterge bir durumda yanar, diğer durumda ise sürekli kalır. Cihazın ayrıca bir düğmeyle çalışan entegre bir lambası var. Pil seviyesini kalitesine göre belirleyebilirsiniz. Eğer lamba yanmıyorsa ya da ışık sönükse hemen kaynağı değiştirmelisiniz. Hadi voltaj göstergesini açalım. Öncelikle 2 adet ana pil takmanız gerekiyor. Sonra cihazı açmak için güç düğmesine basıyoruz. Hadi sensörü kabloya, anahtara veya prize yaklaştırın. Cihaz 12 ile 48 volt aralığında bir voltaj tespit ederse alçak bir ses duyulacak ve LED göstergesi yanıp sönmeye başlayacak. Eğer cihaz 48 ile 1000 volt aralığında bir voltaj tespit ederse yüksek bir ses duyulacak ve LED göstergesi yanacak. Bak, tekil bir sakal gibi görünüyor eğer 4 tondan oluşan dünyalar için boşsa bile onlar geçiyor. Cihazın yumuşak olduğunu, elinize çok iyi oturduğunu eklemek istiyorum. Kasa dayanıklı, güven hissi veriyor. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Bu kadar benden. Herkese izlediği için teşekkürler. Bir sonraki sefere görüşürüz.